Gökçe, Gökçe yine vlogumda çıkıyor. Gerçi o vlogu paylaşamadım daha doğrusu ama şu an biz neredeyiz?
Bak bak, Hürrem Sultan Hamamı sağdaki.
<laughs> Yok kızım, onun adı öyle.
Hayır.
<laughs> Sarayın dışına sarayın dışına çıkamıyor onlar.
Hürrem Sultan oraya buraya gelip. Hayır, ben Muhteşem Yüzyıl şeyim. Profesörüyüm. Sus.
Herkes, ay burnum keşke kapatıcı sür. Selam.
Bakın Yeniçeriler geliyor.
Bugün okul gezisiyle Topkapı Sarayı'na geldik.
Evet.
Üniversite falan gezeceğiz. Öyle.
Aa, üniversite. Herkes sana bakarken nasıl konuşuyorsun?
Alıştım artık.
Ne selam. İçine, içine kafe yapmışlar. Şaka mı?
İster misin?
Olur.
Tamam. <laughs>
Loves your body from your shoulder blades to your rollerblades. And you taught me how to be the heavy things in the moment, things. I was younger then, back then, back in them older days, yeah. Thought that I was built to last for you.
Yani en tuhaf gezisini yaşıyoruz şahsen. Yani nerede doğum günü kızı? Benim Evet, benim bebeğim.
El, el ele mi tutuşacağız?
Ne düşünüyorsun geziyle ilgili?
Evet, dört. Sağdan.
Neyse. Önden mi gidelim diyorsun?
Duruyorlar. Ay pardon.
Bu kadar, asla bu kadar küçük ve asla bu kadar basit gezilecek bir yer değil tabii. Kim salak salak? Geziyle ilgili yorum yapsana ya. Senin yorumların izlenir diye düşünüyorum.
Bir sürü turla geziyorum. Sayısız turla sayısız yer gezdim.
Bu kadar kötüsünü gör.
Bu kadar e, plansız, programsız, organize edilmiş bir tur daha görmedim. Yani bunun daha kalabalık bir kabi, kabile denir değil mi?
Organize edilmemiş.
Evet evet evet.
Kabilesiyle yine İstanbul'a gelmiştik, adalara.
Bir de adalar.
Orada bile hiçbir problem çıkmamıştı mesela ama keşke daha planlı programlı saatlerine uyulan veya daha gerçekçi bir program yapılabilirdi.
Kime Oturacağım şimdi, ağlayacağım.
Evet, çok doğruydu. Evet. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bu, bu konuşmaya ihtiyacımız vardı.
Why'd you quit so slow?
You could have felt on to. When you love somebody but you know it's only for a moment, 'cause there's so many different dimensions, but you're in the only one. And it don't ever make any sense when it comes
Burada söylemeyeceğim zaten. Az önce çok komik bir şey oldu. Bilgi Üniversitesi'nde erkekler tuvaletine girdim. Girdik.
Fakültesinde hocalarımız konuştu ama bunun dışında e, sözel puanlarıyla öğrenci aldığımız bölümlerin olduğu iletişim.
Size bir tuvaletten konuşmak çok <laughs> tuhaf olsa da çünkü istedim, çünkü herkes çok yoruldu ya, o yüzden geldim. Ben çok yoruldum. on dört bin adım atmışım bugün. Burnumdaki çok korkunç ya.
Hayır, minik kurabiyelerim.
Ay size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben dün
one you love, the only one. On your own up there, but I can see your star. I hope one day my watch works like a V C R. A million miles away, but I can
Bu video biraz yemekten oluşuyor ama yani ne yapabilirim? <laughs> Ne yapabilirim?
Aldım canım.
Her şey yemek.
feel, yeah. Oh, can't you tell? And if history
Abi her seferinde videoya yeni bir başlık buluyorum. Şeytan subaşını gördük.
Vay be.
Ya şu an az önceki mutluluğumun gram... Arkadaşlar şu an eve gidiyorum. Çok güzel bir geziydi. Çok eğlendim, özellikle de son dakikalarında. Yani artık e, bu üniversite gezme <laughs> noktasının bitip daha kendi başımıza takıldığımız zaman. Çünkü zaten öncesinde bir planlama da yapmıştım. Öyle tatlış bir gün oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır. Çok fazla çekemedim ve çok spontane bir kapanış ve açılış yaptım. Böyle çok spontane bir video oldu. Öyleyse bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.